Ne oldu Arzu Hanım?
Olmaz amcacığım, olmaz. Olmaz, veremem o ilaçlardan sana. Senin kalbin var, ölürsün.
Olur olur. Allah rızası için ver şu haplardan.
Günaydın.
Ali, ne oldu sana?
Ne oldu bana?
Saçlar?
Ha o şey e, sağlık e, kafa derimde kızarıklık var da e, ondan o güneş görmesin diye. Hı hı.
Ha, nasıl kızarıklıkmış o, ben bir bakayım ona. Amcacığım sen otur. Şapka taksaydım bari Ali. Selami Şahin gibi olmuşsun.
Selami Şahin ne ama ya? Ben sağlık ocağına gittim. E, şey dedi, e, hava alsın dedi, şapka olmaz dedi. Dibi file ya bunun ondan.
Buyurun.
Merhaba. Ee, bize kuşa kabin lazım.
Duşakabin mi?
Ee, zevk laylonu hani şişirince balon oluyor ya.
Ee, balon satmıyoruz.
Kızım çok safsın. Kılıf istiyorlar.
Ha, prezervatif mi?
Ha, evet, evet.
Ha, nasıl olsun?
Abi nasıl olsun? Kısa kalın olsun.
Ee, kısa, kalın olsun.
Ali! Şunlara bir prezervatif ver.
Nasıl olsun?
Kısa kalın.
Kısa kalın. Hı hı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk birader. Ya insan erkek olunca daha rahat soruyor bazı şeyleri. <laughs> Bir prezervatif versene bize.
Ha?
Prezervatif.
Ha prezervatif.
Prezer...
Pre, zer, vatif.
Pre... Zer... Vatif. Ya ver işte amına koyayım neyse kardeşim ya.
Kısa kalın. Hı hı.
Çok mu belli oluyor lan?
Yok canım, sıfata bakınca anlaşılmaz tabii.
Tamam kardeşim hadi gözünü seveyim. Ver de gidelim. Bekleyenimiz var.
Bekleyeni bekletmeyelim. Ee, hassas veriyorum.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Sen şimdi böyle hassas falan derken ne demek istiyorsun lan ha?
Hassas ince olur diye.
İnce dedik mi kardeşim sana? Kısa, kalın dedik.
Kafamı buluyorsun lan sen bizde pezevenk.
Yok abi niye ben kafa bulayım?
Bak pis dalarım sana ha. Çekil lan.
Abi dur.
Lan oğlum ne dur ya? Görmüyor musun? Adam bizi sütlü sanıyor. Dalga geçiyor. Düğme.
Yok abi ben niye dalga geçeyim? Arzu Hanım bana öyle deyince ben...
Bak hala arzu diyor. Seni bir kurcalarım ömrüm billah beni arzularsın. Ne diyorum lan ben?
Hadi gidelim ya.
Ben kullanmıyorum zaten. İrina çok istiyor. Prosedür olsun diye yanında bulundurayım dedim. Oğlum boğuyor benimkini.
Ne oluyor Ali?
Yanlış anladılar ya. Ayıp oldu.
Boş ver, ne halleri varsa görsünler. Ben yokken buralar size emanet. Kavga, gürültü, patırtı istemiyorum ona göre. Tatildeyken aklım burada kalmasın, olur mu?
Kalmasın. Siz bol bol tatil yapın. İyi dinlenin.
Hı, iyi. Hadi siz de çalışın. Ha. Görüşürüz.
Senin yüzünden dedeler gibi tapem çıkacak sonunda. Sonu bu vallahi.
Olmaz bir şey, yakışıklı. Sakın ilaçları vermiyorsun.
Oo çekirdek. Alırım bir dal.
Ben gidiyorum. Buralar sana emanet.
Nereye gidiyorsun be? Hasta mısın?
Niye, sen doktor musun?
Hayır ben doktor değilim ama sana doktor lazım. Kafa doktoru!